Aman efendim, çalgıcılar gelmiş. Sizi şöyle alalım, buyurun.
Çok güzel. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Fahire kız nişanlın nerede?
Ay ne bileyim.
Hans eniştemi demin tuvalete giderken gördüm. Ne yapıyormuş ki orada?
Tamam.
Sünnetçi daha gelmedi değil mi?
Gelir anam gelir, daha yedi tane sünneti varmış adamcağızın.
Ayol bizimki en mühimi, çocuk kırk üç yaşında.
Fahire abla, eniştem sünnet olurken biz de seyredeceğiz değil mi?
Aa, daha neler kız, ben bile bakmayacağım.
O daha sonra bakacak Almanya'ya dönünce.
Fahire!
Ne var baba?
Fahire kızım neredesin?
Ne var?
Hans Bey oğlum nerede?
Tuvalette. Baba niye telaşlanıyorsun? Daha sünnetçi bey bile yok ortada.
İyi o zaman söyleyeyim, hanendeler de sazendelerin yanına gitsinler.
Tamam, sen onlara içki ver.
Hayda. İçki vermem, adam sarhoş oluyor, çalamıyor böyle bir şeyler.
Nuri Bey amca, şarkıcılar buraya gelsin ne olur.
Ha.
Hakikaten kız biraz müzik şey edelim.
Ha, vallahi.
Ay baba kızlar çok istiyor, çağırsana.
Onlar müziksiz de şey ediyorlar böyle böyle. Mine!
Hatırla sevgilimi çaldıralım değil mi?
Mine!
Tamam.
Ay, Erol'u düşünüyorsun değil mi kız? İnşallah onun düğününe de geleceğiz.
Aa, Erol çoktan sünnet oldu manyak.
<laughs> Biz de nikahınıza geliriz.
Eh bakalım, abimler çocuğu döve döve gebertmezse evleneceğiz inşallah.
Aman senin şu abinler de hasta vallahi. Muhallebicide iki satır laf ediyorsunuz diye çocuğu pataküte dövüyorlar.
E burası Almanya mı kızım? Burada gezip tozmak yasak.
Evet, iyice tanışmadan, anlaşmadan evlendiriyorlar. Ondan sonra hadi buyur mahkeme. Olur mu öyle şey canım? İnsan pabuç alırken bile kırk kere giyip çıkarıp deniyor.
Ya Fahire abla çok şanslı vallahi.
E bizim Almanya'da her şey serbest.
Ya.
Burada flört bile yasak.
Flüt ne kız? Aa, onu bilmeyecek ne var? Alaman kavalı. Alaman kavalı mı?
Nasıl yani?
Ne yapıyorsunuz burada bakalım? Nasıl göbek atılıyor? Aman ne kadar güzel bir şey o. Nasıl? Ben yapamıyorum ama. Böyle böyle yapamıyorum. Aman aman ne kadar güzel. Evet. Tamam maşallah. Aman hasta mısın? Yapma o da. Fahriye Allah. Aman Allah ne yaptın kızım?
Tamam kızlar, tamam, hadi bakalım.
Bu da göbek olmaz. Anam göbek bu da var. Göbek bu da var. Bu da göbek yok. Bu da başka bir şey var.
Ay ama tadında bırak.
O da gelmiş bir tane vuruluyor. O da bir tane vuruluyor. Zaten canım sıkılmış.
Hans, herkes eğlenirken was ister? Ne düşünüyorsun, bir şeyin mi var?
Ya bir şeyim var.
Bir şeyim var. Ne zaman sünnet oluyorum, yarım şeyim oluyor.
Bunları Hamburg'da konuşmuştuk ha.
Evet canım, biliyorum. Ich liebe dich.
Ben de seni seviyorum hayatım. Şapkası ne güzel yakışmış.
Ne güzel yakışmış. Fatih Sultan Ahmet oldum. Bak ne diyeceğim fare.
Ay nerede fare?
Yok fare, bu da fare.
Aman enişteciğim fare değil ki, Fahire.
Fahiriye, Fahiriyeciğim, Fahiriyeciğim. Şimdi ben Müslüman oluyor, oluyor sünnet. Olmuyor sünnet, olmuyor Müslüman.
Olmaz öyle şey. Bu şart. Kesilecek mutlaka.
Bu da şart. Mutlaka. Mutlaka bir kısmı gidiyor. Tamam, ne yapalım?
Ah, Sünnetçi Bey geldi.
Efendim maşallah maşallah.
Adam benim yazıyı okudu iki defa.
Yazınıza değil ya, yaşınıza diyoruz maşallah. Böyle bakıyorum adama böyle fidan gibi ben. Bu ne?
Oh!
Bu ne be?
Bu adam görmüyor koca sandalye. Nasıl görecek benim sandalye?
Onlar alışıktır anam, her gün kesiyorlar.
Her gün alışık.
Küçük hanım affedersiniz, biraz alkol var mı acaba?
Tuvalet ispirtosu olur mu?
Niye lan o kadar düşmedik ya? Vodka yok mu vodka?
Oh, çok affedersiniz, pardon, ben takımları sileceksiniz sandım.
Hayır efendim, takımlara sonra bakacağız ya. Takımlar kaçmıyor, burada duruyor takımlar işte. <laughs>
Necla!
Efendim Fahire ablacığım.
Sünnetçi Bey vodka getirir misin?
Tabii.
Oh! Adam Doğu Berlin geçemiyor. Bizim taraf kaldı.
Vodkanız limonlu mu olsun?
Hazmot kılossun.
Anlayamadım.
Hazmot kılossun. Kılossun.
Gene anlayamadım.
Az limon, az buz, vodka bol olsun.
Sağ ol canım.
Maşallah Türkçe ana dil gibi konuşuyorsunuz.
Hayır biraz kafayı çekelim, neşemizi bulalım çünkü malum işimiz büyük büyük. <laughs>
Malum işimiz büyük. Allah hepimize kolay gelsin.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Na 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 na.
Ne ne ne. Bu adam bana ne yapmak düşünüyor? Gecekondu.
Bizim hanımın abisi doktor. Öbür abisi de marangoz. Bir onu karıştırıyor, bir onu karıştırıyor. Şimdi marangozunkini karıştırmış. Benim aptal karı.
Anladım.
<laughs> Marangoz şimdi aldı benim çantayı, gardırop tamirine gitti, iyi mi? <laughs>
Sizin oda gardırop bir şey olmaz ama bu da bana biraz yazık oluyor.
Boynun altında kalsın lan farenin sen eşşoğlu eşek ağzına.
Annem sizin bu sünnetçi biraz sinir var.
E kolay mı hanım? Her gün şeylerle uğraşıyor. Adamda sinir mi kalır?
Ondan olmuş. Yazık.
Burama geldi kardeşim ya. Bütün terslikler geliyor beni buluyor ya. Nerede bir bela var gelip benim başıma. Bak şimdi mesela bu ayı gibi herif. Şimdi bu niye bu, bu yaşa kadar sünnet olmamış bu?
Almanya'da sünnet adeti yok ki.
Öyle mi?
Almanya'da ayılar sünnet olmaz canım.
Peki siz onun için mi buraya gönderdiler?
Onun için burada bulunuyorum.
Alman mı bu?
Evet ama muntazaman Türkçe biliyor.
Yok canım. Mesela neler biliyorsun sen?
Muntazaman.
Başka?
Muntazaman.
Bir de en son?
Muntazaman biliyorum.
Ulan bu kadar senede başka hiçbir şey öğrenemedim mi be kardeşim ya? Bu ne zamandan başka?
Muntazaman bir tane bilmiyorum anam. Muntazaman hepsi anlıyorum.
He.
Az söyleyebiliyorum.
Ha. Adı ne?
Hans.
Yok ya. Hanza ne haber?